Amanin, amanin. Mektubun yenice geçti elime. Selamını duymak yetiyor kardeş. Dağ başı bir çarık esküttüğümüz Bozdağ'la gözümde tütüyor kardeş. Kardeş, Hamburg'un yolları asfalt. Adamların kafaları sıfır numara tıraşlı. Afyon içiciliğe, itle, manyakla, Türken raz, Türken raz diye bağırıyorlar. He, ulan ne oldu da değişti devran? Çok değil. yirmi beş otuz yıl önce bizi bandoyla karşıladılar. Bunca yıl gavurun pisliğiyle uğraş, sonra sana düşman gibi baksınla, ateş verip düneyini yaksınla, adamın ağrına gidiyor kardeş. Amanen, amanen. Kardeş, vakti geçmiş Almanya'nın. İrecebe söyle, hava sitmesin, ineğini, danasını, neyini satmasın. Gavurun parası kıymatlı emme, iliğini sömürüyor adamın. Kel Musa'nın Abdullah'ı bildin mi? Büyük kız gavura kaçtı diyorlar. Adı Hans mıymış neymiş? Sarı bir oğlan. Abdullah düştükçe düştü diyorlar. Hayat bu gavurun sürdüğü hayat. Bizimkisi gün tüketmek. Ne edeceksin? Onlar gibi yaşamaya kalktın mı kendinden öteyi düşünmeyeceksin. Bizim fabrikada bir Alman var, Klaus. Çok iyi kardeşim olsun. Bazı iş çıkışı bize geliyor, yemek sarımsaklıysa yemiyor. Yemekte sarımsak olmaz mı kardeş? Bazı gıcık Almanlar çıkıyor, sırtını dönüyor, burun büküyor, yiyor. Örtür, siz çok kötü kokuyor. Çöpçü, gül kokacak değil ya kardeş. Amanen, amanen.
Bu Almanlar çok acayip bir millet. Yere tükürene bağırıyorlar. He, yetmiyor, polisay çağırıyor, adamın gülesi geliyor. Kardeş, bir Mercedes aldım, kırmızı. Gayli tuvalete yayan gitme yok. Çatlasın elleme muhtarınızı. Ee, başı göğe erdi, Gede Salih'le evlendi de aspam. Er yerine komazdı bizi. Orada ne vani yok. Havalı anası, ekinle, koyunla, kuzula anası. Sen nasılsın? Muhammed, Fadime nasıl? Selamı selamı eklerin kardeş. Tez elden bir cevap beklerin kardeş. Tez elden bir cevap beklerin kardeş. Oh! Oynen oynen. Amanen, amanen.